Dertap'a hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban. Yanımda Enes Malik Bayraktar var. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz. Ee, yaşlanıyoruz. Gün geçtikçe günler geçiyor. Evet. Ee, bugün meşhur You dizisini konuşacağız. Daha doğrusu onu şöyle tanımladım. Polis veya dedektiflerin olmadığı bir distopik dünyanın dizisi. You. Buna katılır mısın bilmiyorum.
Yani buna katılırım tabii ki ama e, aslında
Şöyle bir boğazını temizle sanki. <clears throat>
uyarlama olduğu için hani bu Caroline Kepnes'ın You isimli romanından, aynı isimli romandan uyarlama olduğu için aslında yazara söylemek lazım bunu.
Evet. Yani ben hiç böyle ciddi çalışan polis ve dedektif göremiyorum dizide. Sen görüyor musun?
<laughs> Gerçekten öyle.
Yani hani adam tamam çok temiz çalışıyor diyelim ki cinayetlerde falan ama yani hiç mi iz bulunamıyor yani, çok garip.
<laughs> Ben e, ikinci sezon, yani dördüncü sezonun hani ikinci kısmı yayınlandı. İzlerken e, pardon ilk kısmı yayınlanmıştı. Onu izlerken ya dedim ki bu Türkiye'de olsa bizim Türk polisleri hemen şıp diye bulur. Yani mobeselerden falan. Bu İngiltere'de hiç mi böyle bir şey yok?
Hiç mi bir kamera yok?
Gerçekten açık yani bu hani dizinin şeyi, hani açığını mı bulmaya çalışıyorsunuz diyebilir seyirciler ama bu açığı bulmak değil, gerçekten absürt bir şey ya.
Hiç mi bir
En azından hani kenarından köşesinden bir polis olsun.
ciddi bir şey kaçırma
E gelsin ara ara, gelsin en azından gitsin polis e, ajanları da mesela öldürsün. Da bir şey olsun, bir hareket olsun. Yok, hiçbir şey yok.
Evet, e, şimdi biz beraber e, Dertap'ta kayıt yapmaya başladığımızdan beri ikinci e, kaydımız olan Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok filmi, e, biliyorsun Oscar e, ödülleri açıklandı e, dün gece ve e, bugün de on üç Mart e, ve Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok e, filmi en iyi uluslararası film, en iyi özgün müzik, en iyi prodüksiyon tasarımı ve en iyi görüntü yönetmeni ödüllerini aldı.
Evet. Çok iyi.
En iyi film e, alan Oscar, e, fil, yani en iyi o, film olarak Oscar alan filmi almak bile istemiyorum. Çünkü on dakikasına zor dayanmıştım o saçma şeyin. E, evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Onu da söyleseydin keşke.
İsmi o kadar uzun ve o kadar ismi de kendisi gibi saçma ki e, dillendirmek istemiyorum.
Peki.
E, şimdi dizi biliyorsun You dördüncü sezonu bu.
Evet.
Değil mi? Yanlış söylemeyelim.
Evet.
Ben, ben karıştırıyorum çünkü.
Dördüncü sezon. Beşinci sezon çıkıp çıkmayacağı belli değil.
Evet, dörtlü yani sayıları karıştırıyorum bazen. Şimdi You e, değişik bir şekilde bitti. Değişik bir şekilde başlamadı. Aslında normal bir şekilde başladı. Yine yani birilerini öldürecek mi falan dedik. Sonra işler Gerçekten yani şey oldu, ağ gibi oldu. Ciddi manada karmakarışık oldu.
Evet, ben beklediğim gibi bitmedi yani. Beni hep hayal kırıklığına uğrattı.
Ama içi iyiydi değil mi? Yani orta kısımlar, gelişme kısımları şaşırttı.
Yani ilk kısmı, dördüncü sezonun ilk kısmı beni çok heyecanlandırarak izledim. Bir de ben üçüncü sezonu izlememiştim. Üçüncü sezonu izleyip hemen dördüncü sezonun ilk kısmına başlayınca böyle çok hararetli bir şekilde ilerledi izleme serüveni. Ama ikinci kısım beni pek tatmin etmedi.
Stranger Things'te de öyle olmuştu. Bu ikiye böldükleri genellikle diziler ee, şey oluyor. Böyle ikinci kısmı biraz böyle fos oluyor.
Ama bu belki fos olmasının sebebi belki gerçekten beşinci sezonun çıkacak olmasıdır. Bilmiyorum, belki olabilir yani.
Ya çıkıp çıkmayacağına şu anda tam benim bilgim yok. Belki Netflix onay vermiştir.
Yani sıcak kapılara çıkarmıyorlar ama You'yu çıkartıyorlar.
Sıcak kafa. <laughs> Evet, biz sıcak kafalar veya genel. Evet. Ee, şimdi ben e, yani benim için bence ölseydi dizinin sonunda, bu arada evet. Spoiler veriyoruz. E, zaten bizi e, dinleyenler genellikle bizim bahsettiğimiz şeyleri izlemiş olan insanlar oluyor.
Dır herhalde.
Yani o umuyoruz öylelerdir.
Umuyoruz öyledir. Öyle olmasa da spoiler veriyoruz. Önceden söylüyoruz.
Yani Joe veya Jonathan, e, Jonathan e, ölseydi bence e, ve diğer sezon e, a kurtulmuş meğer e, dedirtecek bir durumda bıraksaydı beni. Yani hani ölseydi ve diğer sezon beşinci sezon başlasaydı, aa meğersem kurtulmuş ve nasıl kurtulmuş acaba? Aa şöyle mi kurtulmuş gibi bir şey dedirtseydi bana daha iyi olmuş bu sezon derdim. Ama e, ölmedi malum. Ölmediği için zaten bu e, teori suya düştü. Ve yani ortada oradan atlayıp nasıl suya daldı?
İngiltere'nin soğuk sularını atlatıp
Yüksek değil mi orası ya? Yani bir, en azından bir beton etkisi yapmasa da bir toprak etkisi falan yapması gerekmiyor mu ya?
Ya orada
Bataklık etkisi yapsa bile yani bir yeri kırılır bence.
olması gerekiyor dediğin doğru ama ben sana izlerken e, görüntü açısından baktım. Çivileme atlıyor zaten. Çivileme atlayıp direkt cumburlop suya giriyor. Derinlemesine giriyor ve hiçbir tepki yapmıyor. Vücut olarak tepki yapmıyor.
Ya bak ciddi söylüyorum ya, beton etkisini bıraktım yani. Bataklık etkisi yapsa orası bir yeri kırılması lazım yani. Öyle bir öyle bir şey yok. Ya bu bu dizi zaten genel hatlarıyla ilk üç sezonda da göz ardı ettiğimiz birçok aslında önemli şey vardı.
Ama şunu es geçmeyelim. E, atladığı köprünün yüksekliği bizim işte Boğaziçi Köprüsü kadar yüksek bir yer değil.
Tamam işte Boğaziçi, Boğaziçi Köprüsü beton etkisi yapıyor. Bu dedim bataklık etkisi yapsın. <laughs> Yapmadı, hiçbir şey yapmadı.
Yapmadı, evet.
Yani işte e, mikserden geçirilmiş brokoli, havuç, karnabahar ve böyle hani onun gibi bilimum e, sebzenin e, böyle bir mercimek çorbasının içerisine katıştırılması gibi bir sezondu bence dördüncü sezon.
Evet, çünkü konsept de çok değişti. Yani zenginler e, güruhuna katıldı. Oradan kalktı, Fransa'dan geldi.
Oyuncu çeşitliliği arttı.
Yani üniversitede hoca oldu. Nasıl oluyor gerçekten anlamıyorum yani.
Onu, onu, onları gerçekten hiç anlamıyorum. Yani
Amerikalı mı olmak lazım bunu yapmak için yani anlamıyorum ki.
o olabilir. Oraya girmeyelim. Neyse.
Ee, şimdi dizinin içerisinde e, Agatha Christie çok ön planda ama olay Londra'da geçiyor. Tabii ki Agatha Christie de etkin ama ben e, Arthur Conan Doyle'ın e, daha etkili olabileceğini düşündüm. Bir an dedim ki yani Agatha Christie ile tamam girdi ama hani polisiye gibi böyle dedektifli falan ama belki dedim Hercule Poirot'dan Sherlock Holmes'e kayar diye bir heyecanım oldu. Yalan yok.
Bana da bir an geldi o hissiyat ama abi yani dizide polis yok. Hani
İki tane, iki tane dedektif var. Öyle geziyorlar ortalıkta.
yani boş onlar dedektif sayılmaz zaten, tuhaf tuhaf tipler zaten. Yani
Gerçekten yani o kadar yapmacık bir dedektiflik durumu vardı ki orada.
evet.
Ee, hani dedektif koymak için koyalım. Dan bile kötüydü. Yani.
Ve şey olarak biraz da ikinci kısımda artık o akıl oyunlarını çok fazla fazla yaşadık yani. Ee, Joe veya neydi?
Jonathan mı? Öyle bir şeydi.
Jonathan. Jonathan olsun. Jonathan'ın kendi kafasında da zaten akıl oyunlarını kendi kendine yaşadığı o şeyler beni çok irite etmedi değil.
Ama dizinin en hani verimli, verimli tarafı da oralarıydı yani.
İşin açıkçası. Ama artık tabii sonuç kısmı olduğu için. Tabii sonuç kısmı olduğu için normaldi belki bu. Güzel başladı. Farklı düğümlendi ve bir şekilde çözümlendi.
Ben gerçekten bir an inandım yani. Doğru düzgün olduğuna inandım. Hani o sosyopatlığından kurtulduğuna inandım ama meğersem çok daha büyük bir sosyopatlığın içine girmiş adam. Kafa gitmiş yani. Direkt olarak.
Yalnız beni e, en çok etkileyen nokta dört sezondan beri bak bu kadar söylüyorum. Hani üzüldüğüm tek kişi var. Senin de var mı böyle biri?
Üzüldüğüm yani benim ben ha benim öldüğüne üzüldüğüm ilk sezondaki kız yani aşık oldu kıza ben çok üzüldüm gerçekten.
Hani öldüğüne üzüldüğüm. Ben ona değil.
O kız ha
O bence hak ediyordu. O <laughs> bence hak ediyordu. Çünkü
<laughs> diyordu derken yani dizi açısından.
dizinin şeyi akışına göre onun ölmesi gerekiyordu.
Tabii.
Çünkü Love da öldü, o da öldü. Haliyle o akışa göre onun ölmesi gerekiyordu. O öldü, hakkını aldı o.
Ya Love da öldürdü birilerini o arada tabii o.
E, tabii öldürdü muhakkak. E, beni en çok etkileyen, yani üzen kısım e, son kısımda e, kızın sevgilisi var ya, erkek.
Ha erkek.
Arabanın arkasında öldürüp bıraktı.
Evet.
Ona ben üzüldüm biraz. Çünkü affedersin bok yoluna gitti biraz.
Yani çocuk e, nasıl öldürdü? Kimse görmedi mi? Orada nasıl oluyor o işler? İşte bunlar hiçbir şey yok yani.
Daha mobese falan yok işte o yüzden.
Evet, e, dizi yani bu şekilde ilerliyor. Çerezlik bir dizi malum tabii. İşte böyle çok şey yapınca, karıştırınca e, içinden bir sürü şey çıkıyor.
Evet.
Ne öyle şey olur mu falan gibisinden. Ama neticede bir e, kurgu var ve o boşluklara rağmen ilerliyor güzel bir şekilde. Ben bu dizinin aslında en çok neyini seviyorum biliyor musun?
Neyi?
İç sesle çok iyi yönlendirme var bu dizide.
Hmm.
Yani bak iç ses birçok dizide var, filmde var. Ama bu dizide gerçekten ya hem merkezde hem de oturmuş.
Bu merkezde.
O karaktere de uyuyor biliyor musun? Ya o başka bir yerinin iç sesi olsa sanki çok dandik, saçma, lan sürekli içinden konuşuyor falan gibisinden olur ama kendisiyle bir de bu sezonun asıl bence önemli olan noktası da zaten bu nokta, e, noktayla kesişmesi. İç ses artık gerçekten iç ses olmaktan çıkıp bir bedene kavuşuyor. Yani adam üç sezon boyunca sürekli iç sesiyle biz onu şey yapıyoruz ama artık bu sezonda iç ses vücut buluyor. Ondan ayrılıyor. Daha doğrusu kendisi kendi iç sesine bir vücut veriyor. Dışarıdan birine, bir belediye başkanı olmaya çalışan bir adama onu kendi iç sesinin bedeni yapıyor. Çok ilginç bir kurgu aslında bu. Çok güzel de bence bir nokta. Bunu düşünmüş müydüm böyle bilmiyorum.
Böyle düşünmedim de ben şu açıdan düşündüm dedim. Yani üçüncü sezonu izleyip sonra dördüncünün birine başladım. Üçüncü sezonda mesela şöyle bir şey oluyor. O Fransa'ya giden hani kadın var ya, zen siyahi olan işte şey olan. Ee, onunla ilk kütüphanede karşılaştığında kocasıyla olan kavgası arasında o müdahale oluyor olaya.
Hı.
Ve orada kendisi Joe'nun bir şey fark ediyor. Diyor ki benim aradığım aslında anneymiş. Hani anneliğin eksikliğiyle beraber kendisine psikolojik bir şey çözümleme yapıyor.
Şimdi Joe'nun böyle şeyleri var.
Var.
Ya ama bunlar bana hep ayak gibi geliyor biliyor musun?
Ama şöyle bir şey, yani bir orada başlıyor buna. Ben tabii önceki, önceki sezonda tam hatırlayamıyorum ama e, üçüncü sezonda bir orada, dördüncü sezonda da yine farklı farklı noktalarda cereyan ediyor bu. Kendisini sürekli sürekli farklı noktalara psikolojik analiz yaparak nokt- o noktalara koyuyor. Geldiği şu anda zaten en son kısım da zaten zengin büyük bir e, şeyin e, neyin derler, varlığın içerisine artık bulmuş oluyor, kendisini düşmüş oluyor.
Artık.
E tabi bundan sonra ne olur ne olmaz. Bence beşinci sezonu çıkarmasalar aslında daha iyi olur. Çıkaracaklarsa da bence bunu maksimum iki veya üç bölüm olarak yapsınlar. Güzel bir şekilde de Joe ölsün. Olayı kapatsınlar.
Ben, e, ben de tam bununla ilgili sana bir şey sormak istiyordum. Ya bence e, bu sezon bitmiş olmalıydı.
Evet.
Çünkü gerçekten o zirve, yani iç sesin bedenleşmesi vesaire meseleleriyle bence zirveyi buldu. E, sen ne diyorsun yani bitmiş olmalı mıydı yoksa bir sezon, hani sen ilk üç bölüm falan diyorsun da bence tamamen bitmiş olmalı. Çünkü ne çıkarırlarsa artık biraz böyle tekrara düşecek veya hani işte para kazanmak için bir sezon daha yapalım gibisinden bir şey.
Ya işte dediğim gibi hani Öyle bir şey ki karakter kapı kapıyı açıyor. Yani dördüncü sezonda çok farklı bir konseptle geldiler. E beşinci sezonda artık çok daha büyük konseptle olabilir.
Olması lazım diye bekliyorum.
Ama burada da şuna geliyorum. Joe tek kişi ve tek bir kafası var. Bu tek kafayla bir kişi veya iki kişiyle hemhal olabiliyor. Şimdi büyük parası var. Bu para Joe'yu ona yüze beş bine bölemez. Haliyle bu kadar parayla o kadar insan içerisinde takıntı haline getirecek olduğu sayı çok fazlalaşacağı için bence bu kısır döngüye girer.
Peki
Ondan dolayı
şimdi e, biliyorsun e, yani üçüncü sezonda Love'la beraber öldürdüler. Değil mi? Yani Love da cinayetlere girişti yani.
evet. Evet.
Cinayet e, c, e, ka, katil oldu.
Evet.
E, ben bu beşinci sezonda da bu yeni e, Kate'in e, Joe ile beraber bu işin içine gireceğini düşünüyorum.
Çok basit olmaz mı? Zaten görünen kısmı olarak bu zaten. Ama çok basit olur.
Evet ama başka yani şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Bir özellikle üzerine de düşünmedim tabii.
Mesela son final sahnesinde mesela Joe gidiyor işte kahve alıyor getiriyor falan.
Hı hı.
Mesela orada çok rahat değil mi eşi olacak o kadın?
Orada garip bir şey daha var. Orada yardımcıları da onları koruyor.
Evet yani hatta o adam galiba spiker veya gazeteci gibi bir şey mi acaba?
Evet, elleri ojeli salak adam.
Evet.
<laughs> O kadar iğreti duruyor ki neyse o ayrı bir konu. Ee,
Hani orada belki ben oradan zaten dedim ki herhalde beşinci sezonda çıkacak. Çünkü kahveyi verdikten sonra çok da güzel bir şekilde hiç hani e, jenerik müziğe girmedi, final müziği girmedi. E, kapanış gayet normal bitti, sanki sezon finali yapmış gibi. Ortada bir şey yok. Yani beni hayal kırıklığına uğrattı bitmemiş olması. Bitseydi dediğim gibi gerçekten daha güzel olacaktı.
evet.
Ama böyle de bitmesi saçma olurdu zaten. Yani gerçekten ya ölmesi gerekiyorsa.
İşte öl- ölüp bitecekti. Ben de zaten onu diyorum. Yani böyle bir
Ama ölmesi de çok basit olurdu. O kadar şey yap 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 gel.
ama şey bir şekilde yani değişik bir şekilde ölseydi yani bari.
Olur değişik bir şekilde olmasa. O kız mesela o öğrencisi onu mesela öldürebilirdi.
Ya keşke o çocuk öldürseydi onu.
Ama olmadı. Yaralanmıyor bile adam ya.
Ya işte, ya işte diyorum ya adam nerelerden atlıyor. Neyse. Ee, evet bu şekilde. Şimdi bir
Peki ya bu dizi izlenebilir. İzlen, izlenmesi gereken bir dizi mi ya?
hayır tabii ki kesinlikle katılmıyorum.
Ya boş vakit biz ilk sezon izlediğimiz için izliyoruz.
Kesinlikle evet kesinlikle yani neden izlediğimizi bilmiyorum ama başladık ee, ve bir merak da var ne olacağına dair ama hiç hiçbir yararı veya hiç elle tutulacak iyi bir tarafı doğru düzgün yok.
Çünkü öyle bir şey ki ben izlerken yok. Ben çünkü izlerken ilk sezonu hatırlıyorum.
İşte bak
Affedersin. İlk sezonu hatırlıyorum. Adam sosyal medya üzerinden veya internet üzerinden insanları araştırıp bir şeyler buluyor. Dördüncü sezona geliyorum. Adam artık o kadar had safhaya getirmiş ki işi. Gazete küpürlerinden, haber sayfalarından, oradan buradan görsellerden adamın kafası artık hilmiye çalışıyor, şeytani çalışıyor. Ve İnsanı aslında belli bir şekilde, belli bir seviyede bu kötü huya sevk ediyor yani. Bu çok kötü bir şey. İnsanların hayatlarını niye merak edelim? Niye burnumuzu sokalım? Niye sürekli? Çünkü bu istemsiz artık bir şekilde insan düşünmeye başlıyor. Bu Joe'nun yaptığı da bu zaten. Artık istemsiz bir şekilde takıntı, takıntı hale getiriyor.
Bu, bu, bu tabii ki istemsiz hayat ama şöyle genellikle tabii ki onda hastalıktan dolayı ekstra bir durum var ama genellikle insanlar artık hayatlarına giren insanlar sosyal medyadan otomatikman, yani seni biri takip etse sosyal medyadan sen girip profiline bakıyorsun bir.
Ya hasta olmak çok basit bir şey yani. E bakarsın çok normal bir şey.
İşte onun gibi. Tabii onda had safhada, ileri seviyede. Bu arada ben elle tutulur hiçbir şey yok dedim genel hatlarıyla ama işte dediğim gibi dört sezonda ben ilk kez bu o, sesin bedenleşmesi meselesinde biraz kurguyu beğendim. Onun dışında gerçekten elle tutulacak pek bir şey yok. Üstüne senin dediğin gibi zararlı bir e, tarafı da var.
Yani ben tek beğendiğim, hani görsel açıdan beğendiğim şeyler e, dördüncü sezonun ilk kısmında adamı testere makinesinde, marangoz makinesinde parça parça etmesi benim hoşuma gitti. E, çünkü görsel, a- aynen o açıdan hani testere filmi de vardı malum.
Sinematik açıdan.
Oradaki görseller de insanın hoşuna gidiyordu. Ben onları beğendim işin açıkçası. E, ama diğer noktadan dediğim gibi eksikleri var tabii ki. Ben ilk sezonu izlememiş olsaydım buralara kadar da gelmezdim kesinlikle.
Evet.
Ee, çok matah bir dizi değil. Bir Stranger Things değil yani.
Onun kadar bile değil kesinlikle.
Değil yani. S'si bile olamaz. Ha, Stranger Things burada tabii ki
O da çok üst seviyede manasında demiyorum ama belli metinler arasılığı var.
değil.
Ee, bir yani insana tattırdığı, bunun tattırdığı zararın ötesinde onun tattırdığı bir melankoli, bir eskiye hasret, bir değişik şeyler var yani. Müzikler açısından en kötü
Mesela bunları e, izlerken diziyi ve kafamda biraz kurgularken de şu kanaate vardım. Zaten sık sık bunu konuşuyoruz. Geçenki konuşmalarımızda da neden iyi filmler çıkmıyor falan filan muhabbetine. Gerçekten artık önümüzdeki şu birkaç sene, belki uzun bir mühlet, e, yapımların çoğunluğu ve iyi olacak yapımların çoğu eski zamanda çekilen dizi ve filmler olacakmış gibi geliyor bana.
tekrarları gibi mi? Veya devam.
Tek tekrar değil ama e, sıfırdan yapım olabilir, tekrarı olabilir, devamı olabilir. Hani yapım adı altında mesela on bir yirmi iki altmış üçteki o sürekli o tavşan geçidinden geçip de eskiye gidip ve o eski bin dokuz yüz altmışlardaki ortamı görmek nasıl izleyene, izleyene bir haz veriyorsa, Hı hı. bu şekildeki o retro çağı, eski seksenler, yetmişler, altmışlar belki zamanlarına gidip belki Birinci Dünya Savaşı'na falan da gidebilir. Bunlar e, izleyiciyi bence daha iyi kenetleyen e, noktalardır diye düşünüyorum. Mesela Downton Abbey vardı.
O mesela çok biraz daha eski. Ama aslında o da tam geçiş süreci. O da mesela çok e, görsel açıdan insanı etkiliyor, kendisini çekiyor.
O, o sebeple zaten tuttu ve beğenildi.
Evet, yani şimdi bu önümüzdeki zamanda bence bunlar biraz daha rağbet edilecektir diye düşünüyorum.
Daha artacak.
Çünkü insanlar artık o kadar baskı içerisinde.
Zaten birçok filmin, dizinin devamlarının yapılması aslında senin dediğine çıkıyor zaten şu anda.
Evet, aynen öyle.
Şimdi sana gereksiz bir, bir bilgi vermek istiyorum. Zaten kaydımızın da sonuna yaklaştık. Ee, You'nun birinci sezonunda iki yüz kırk bir kez You kelimesi geçmiş. Gerçekten gereksiz bir bilgi.
iki yüz kırk bir.
Evet, hiçbir manası da yok yani iki yüz kırk bir olması veya sonraki sezonlarında kaç kez geçmiş bilmiyorum. Onu görmedim.
Saymamışlar.
Saymamışlar tabii. Ee, o yüzden söyleyemiyorum zaten. Ya oturup bunu sayacak halim yok benim. Evet, e, şimdi senden e, bu diziye, bu, bu dizinin e, bu sezonla, dördüncü sezonla on üzerinden kaç puan verdiğini öğrenmek istiyorum.
Ee, verdiğim puan benim birinci kısım ve ikinci kısım olarak mı? Yoksa sezon olarak mı soruyorsun genel mi?
Ben genel sezon olarak sordum ama sen istersen birinci kısmı ayrı, ikinci kısmı ayrı ver.
Yani ben e, dördüncü sezonun ilk kısmına ben yedi veriyorum. Tamamen sinematografik açıdan değerlendirdiğim için, bana haz verdiği için. E, ikinci kısmına gerçekten beş veriyorum. Çünkü e, yoruldum biraz. yedi ve beş vererekten bence bu film diziye de pardon e, puanımı vermiş olayım.
Ben de iki sezonu birlikte vermek istiyorum. İkisine de beş veriyorum. Yani toplam beş veriyorum <laughs> dördüncü sezona.
O zaman sen ortalaması ne?
Tam aslında sınırda kaldım çünkü gerçekten e, o bahsettiğim e, iç ses meselesini de beğendim. Fakat birçok saçmalık da götürüyordu. Yani birbirini biçtiler, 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 ortada beş kaldı gibi bir şey oldu. Bu şekilde.
Evet. Yani iz- sıfırdan başlıyorsanız izlemeyin.
Hiç izlemediyseniz izlemeyin ama başladıysanız bir şekilde başlayın, devam edin gitsin.
Devam ediyor.
Evet, e, bizi dinlediğiniz için e, çok teşekkür ederiz. E, burada yirmi dakika olmuş ya.
Bayağı konuş.
Bayağı konuşmuşuz. E, hiç de bakmadık kaç dakika olduğuna. Bizi dinlediğiniz, din, din, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, efendim kendinize iyi bakın. E, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve e, paylaşmayı unutmayın. E, unutursanız da canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Yani yorum da atsalar ben, ben yorumlara aslında daha çok.
Evet, sen yorum bekliyorsun.
Yani insanlar fikirleri, düşünceleri, ya mesela çıkıp da biri dese ki ya bu adam ne diyor ya, ne saçmalıyor falan. Benim mesela hoşuma gidiyor.
Yani
Dikkate alıp elini harekete geçirip klavyede iki kelime yazmaları beni çok e, memnun ediyor, mesut ediyor yani.
evet, Enes'e de e, mesaj ve yorum yazabilirsiniz.
Gülücük de atsanız yeterli olur.
Gülücük de atabilirsiniz. E, evet.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki e, kaydımızda buluşmak dileğiyle Tugay.
Görüş.
Kendine iyi bak.
Evet. Sen de.
Dinleyicilerimiz de hoşça kalın.
Sen de Enes. Görüşmek üzere. E, bakalım ne olacak.